DJ sacudindo e a casa vai ficar pegando fogo igual meu corpo eu tô doidinha pra te dar se eu dançar balançar e fazer você sentir O DJ sacudindo e a casa vai ficar pegando fogo. İşte işte işlem tamam Tabancasız şarkı olmaz more Artık başlamam Bu bir mafya şarkısı Ve düşmanların hepsi alçaklar Tankla uçakla Tabancam ve bıçakla Bizden merhamet bekleme Git sokakta dilen Yoksa ben var ya ben Aa, Döverim seni Hepinizi döverim ben Donate abi sakin ol ya Durduk yere çıkma boş Boşver şimdi hallederim ben Yok da kurtulamaz elimden Lalla kırdı yapma avrat gibi Sen de ürkeksin Olmaz makinalı bir tüfeksi ha, İyi bildin mahşe rap benim batisferim Kiralık katilim bir tane yat ve tarabyadan kat valla Sen hangi şarkıyı söylüyorsun ha? Ölümün şarkısını dinle tabancama bak ba ba pa. her parçanız rapin omzunda olur yük hem merak ettim Senin kıçın niye o kadar büyük? Sana hırladım Hepinize hırladım mutlaka ey benim kafamda dolanan yüz binlerce ses var. Sıra, mermi, sigara, esrar. Yeşil çam büyüttü bizi, biz yaşayacak rapi. Benim Kadir abim varken söyle ne yapak Brett piti. Amerikan rüyası gören anlatmasın bize. Şöyle söyleyeyim. Akıl bir şeyi Onlar daha da lüks yaşasınlar diye açamam TV bu bir. Ve bir ikincisi. Benim mesleğim Galatik değil. sıcak çatışma diye bu kültür şokuna girecek. Birisi söylesin bana. Hangi Şebeke tuşlarım ve korkmayın <laughs> <laughs> İyi günler soyamı fersiz de gurur duyuyor. Light on bizimle dalga geçiyor. ya baba gibi mazur hoş ol bu kuma kes açık kodumun kodumul peze